Selamünaleyküm arkadaşlar. Tecvidli Elif Ba on dokuzuncu ders alıştırmalar üç. Sayfa yirmi iki. İyyâke. İyyâke. İnneke. İnneke. Li Rabbike. Li Rabbike. Fe salli. Fe salli. Ya. Ya'ya bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Ya eyyühe. H harfinde elif uzatmasından dolayı bir elif miktarı uzatıyoruz. Ya eyyühe ennehum. Buradaki sakin olan nunu bir miktar gunneliyoruz. Ennehum ye mudduhum ye mudduhum cehennemu cehennemu tebbet tebbet temmet. Buradaki mimi bir miktar gunneliyoruz. Temmet ellezine ellezine. Z harfini Y uzatmasından dolayı bir elif miktarı uzatıyoruz. Elleti elleti. T harfini Y uzatmasından dolayı yaklaşık bir bir buçuk saniye uzatıyoruz. Nü sebbihu nü sebbihu nü kaddisu nü kaddisu yükezzibu yükezzibu yübeşşiru yübeşşiru İnne. Sakin olan nunu bir miktar gunneliyoruz. Harekeli olan nunu bir elif miktarı uzatıyoruz. İnna kunna kunna minna minna nezzelna nezzelna tevvabu tevvabu yudillu yudillu yükezzibune. B'yi vav uzatmasından dolayı uzatıyoruz. Yükezzibune yezunnune Yezunnune. Burada hangi harfi uzattık arkadaşlar? Cevabı yorumlardan bana ulaştırırsanız çok sevinirim. Yumitu, yumitu. Mim harfi şurada. Mimi y uzatmasından dolayı bir elif miktar uzatıyoruz. Yuhyi, yuhyi. Lealleküm, lealleküm. Tettekûne, tettekûne. Videoların herkese ulaşabilmesi için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.